Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de oynuyorum, takımlı ölüm maçı. Gördüğünüz gibi zaten belli oluyordur. Dedim ki arkadaşlar tahtanın arkasından sıktı, gördünüz mü ya? Şöyle bir skalimi alayım. M416 daha güzel ama M14'x'i var zaten. Tam bir olur namaz bir bomba atayım. Yerimi belli edeyim. Adam şimdi gelir medir hop. Arkadaşım orada. Hücum yeleğini aldım. Arkadaşlar daha hiç adam öldüremedim ya. Hangi silah kullansam ki? Arkadaşlar yanlışlıkla basamadım. Arkadaşlar bunlar iki kişi doluyor ya. Bir bomba attım. İkinci bombam gelsin bunların kafasına. Ya. Gel biraz sıkacağım şuradan. Arkadaşlar 11'e 2 ya. 11'e 2, 12'ye 2. Kesin kaybedeceğiz arkadaşlar bu maçı. Şöyle bir kayayım yerde. Adam vardır her türlü. Olması lazım. Arkadaşlar bunlar nasıl arkadan geliyor ama ya? Hayır, nereden geliyorlar? Ha, buradan geliyorlar. Arkadaşlar ya çok iyi silahları var. Ben de değiştirmek istiyorum. M416 şöyle M416 istiyorum ya. Yuh! Nereden öldürdü ya? Bir bomba attım. Adamın patlaması gerekiyor. Hiç patlamıyor bir de. 2-3 tane bomba attım görmeden o. Adam geçebilir oradan. O yüzden bomba attım bir tane. Arkadaşlar şu M249'lu ya. Çok sinir bozucu. Habire öldürüyor, habire öldürüyor. Gel bakayım ya şuradan. Baklı çocuk ya.
Bir tane bomba attım artık bir zahmet ya. Patlasın. Patla. Şuraya geçtim. Bu benim burada olduğumu nereden anladı arkadaşlar? Bir de ölmüyorlar arkadaşlar. Tarıyoruz. Ölmüyorlar ya. Canım sıkıldı. Bir tane yer atayım şöyle. Tam onun yanında. Tam onun yanında patladı arkadaşlar. Ölmüyor. Nasıl taradım onu? Kar 98 ya. Kar 98. Hı. Hemen bomba attı arkadaşlar. Yahu bir çekil. Şuradan bir aç. Yoha. Öbür takım çok iyi ya. 34'e 5. Nereden sıkıyorsun sen ya? Nereden sıkıyorsun? Arkadaşlar bu nedir ama? Hayır bu nedir ya? Arkadaşlar ölmüyor, gördünüz mü ya? Tarıyorum Scully ile ölmüyor. Bu sefer kaybettik ya. Les 0 neden? Ölmüyor arkadaşlar. Taradım taradım. Mühimmatımı değiştireceğim. Yani cephanemi. Şuradan şuna basıyoruz. Mühimmat. Şu kar 98 ne olur ne olmaz dursun. Şunun dürbünü yok mu? Dürbünü yok. Ama namlu hızı var. Kuşanayım. Dipçi yok. Şarjörü yok. Yok. Bu yok. Bu var. Ama başka bir silah seçeyim ya. QBU seçeyim. Kuşanayım. Allah yanlış şeye bastım ya. Nişangah 4x kuşan. Namlu hızı bu şarjör. Yok çünkü hiç bunu kullanmadım.
Arkadaşlar artık QBU'la yani şey yapacağım. İnşallah kazanırım arkadaşlar. Şöyle bir güzel maçıma gireyim. Öbür takımın ama seviyesi çok fazla. Bizde en fazla 50, onlarda 65 ya. Hep onlara iyi adam veriyor, bize kötü. Maçımız başlıyor arkadaşlar. Şöyle takımların maçı oynuyorduk zaten, unutmamıştım. Hatırlatmak için söyledim size. Bir arkadaşım AVM var, onu da öldürdü. Ne güzel ya. Şöyle. Ben seni orada göremedim değil mi? Bir adam var orada. Şurada birisi var. M24 ile öldürdü ya. M24 çok iyi. Şöyle kayayım hızlı hızlı gitmek için. Anam durdu. Şuradan adamlara bakabilir miyim? Arkadaşlar bir leş. M24'ünü al. M24'ünü aldım. Şöyle mermisini de doldurayım. Kaç x var? 3x var. O iyi. 3x çok iyi değil ama yine 2x'ten daha iyi. 2x çok kötü zaten. M24'üm var.
Şuradan bir atlayayım. Şurada birisi var. Anam. Yanlışlıkla yanlış yere sıktım. Çıkmayacağım, canım çok az. Adam kesin buraya. Arkadaşlar ya yandan da sıkıyor. Şeyden de sıkıyor, anlamadım. Nereye gideceğim şaşırdım ya. Şuradan kayayım şuraya. El bombasıyla öldürdüm. Ama işte böyle öldürdüm. Ama iki kişi mi dediniz? Ben bir kişiler sandım orada. Neyse onları ilk önce bir şöyle bir flashlayayım. Çekil oradan 4 numara. 3 leş birisinde daha öldü. Mermim yok. Aa, arkadaşım öldürdü. Şöyle bir eğile eğile gideyim buradan. Ah, yanda varmış. Arkadaşlar ortadalar. Ortaya bir bomba atacağım. Şuraya bir tane atayım ne olur. Flash'ı da atayım oradan. İnşallah gitmiştir adamlar burası. 4 leş. İşte, aha 24. Arkadaşlar mermim bitmeseydi bunu öldürecektim. Buradan bir tane atayım. Belki gider oraya. Yani gitti de belki adam vardır orada. Arkadaşlar adamı öldürüp öldüm galiba. Evet. Çünkü 5 kilim var.
Yanlışlıkla buraya attım galiba. Uy, oraya atmışım. Bilmeyerek öldürdüm adamı. Allah, M24. Aa! Çok fena kafadan öldürdü beni. Şuraya bir bombalayayım. Ama kendi canım da gitti. Arkadaşlar maça devam ediyorum. Kaybediyoruz. Arkadaşlar ne kadar kilim var bilmiyorum. Şurada bir yere yat. Anam. Nereden sıkıyor ya? Arkadaşlar bunlar bizim yerimize yürüyor ya, anlamadım. Arkadaşlar sıktım ölmedi ama ya. Yok öyle bir şey. Sıktım adam az önce. Buna sıktım. Ölmedi, hatta yandan arkadaşım da sıkıyordu. Uy, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın, animasyon falan almış. Bayağı iyiydik. Kesin sonuncuyum. Aa, sonuncu değilim. Üçüncüyüm. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Öbür videolarımızda hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.